Kondosan.
Bir varmış, bir yokmuş. Bir gün Pamuk Prenses güzelliğiyle bilinen köpüklü şelaleyi görmek istemiş. Sevgili eşi Prens'le birlikte şelaleye gitmek üzere yola çıkmışlar. Keyifli bir yürüyüşten sonra şelaleye ulaşmışlar.
Harika bir yer burası. Ne iyi ettik gelmekle.
Evet, ben de çok beğendim.
Bir şey duydum sanki. Dinle bak.
Evet, ses şu taraftan geliyor. Gel gidip bakalım. Aa, işte burada.
Canım sen ne tatlısın. Ama ağlıyor bu.
Annesi yakındadır. Burada olmamız bizim için biraz tehlikeli olabilir.
Annem burada değil. Kötü çiftçi hapsetti onu.
Bu yüzden mi ağlıyorsun böyle? Ne oldu anlat bize.
Annemle çiftçinin bahçesine yakın bir kovandan bal yedik. Sonra çiftçi bizi gördü. Annemi yakaladı ve hapsetti. Ben zor da olsa kaçtım.
Demek öyle. Üzülme sen. Çiftçiyle konuşur, anneni geri alırız.
Sahi mi? Anneme tekrar kavuşacak mıyım?
Elbette. Hadi bakalım gidiyoruz.
Böylece Pamuk Prensesle Prens yanlarına yavru ayıyı da alarak çiftçinin evine doğru yola çıkmışlar.
İşte çiftçinin evi.
Ama çiftçi bizimkileri hiç de hoş karşılamamış.
Hey, durun bakalım. Burası özel mülktür, giremezsiniz.
Adam hiç de misafirperver değil.
Prens niye geldiklerini çiftçiye anlatmaya çalışmış.
Kötü bir niyetimiz yok. Konuşmaya ve bu yavrunun annesini almaya geldik.
O ayı ve bücür yavrusu benim ballarımı yedi. Onu avcılara satacağım. Kürkü iyi para eder. <laughs>
Öyle şey mi olurmuş? Bu söylediğin çok barbarca. Ayrıca bal da senin değilmiş. Anne ayıyı hemen serbest bırakmalısın.
Hmm, on altın istiyorum anne ayı için. Ancak o zaman bırakırım. <laughs> Ne oldu? Fazla mı geldi? Hadi siz de hemen gidin buradan.
Tamam tamam, sorun değil. Al, burada on altından fazla var. Anneyi hemen bırak.
Vay canına, siz gerçekten çok zengin olmalısınız.
Konuştuğun kişi bu ülkenin prensi. Ben de Pamuk Prenses'im.
Vay, Pamuk Prenses ve Prens bir ayıdan çok daha fazla altın eder. Peki, yaklaş bakalım yakışıklı. Getir altınları.
Prens kötü kalpli çiftçiye altınları götürmüş. Ama çiftçi daha çok altın için prense hiç beklemediği bir hamle yapmış.
Of, başım.
Aman tanrım! Hayır!
Gel bakalım sen de. Sen de çok altın edersin. Kötü cadı sizin için bana küp dolusu altın verir. <laughs>
Bırak beni cani adam!
Ah, bacağım! Seni huysuz küçük ayı!
Prenses, kaçalım çabuk.
Pamuk Prensesle yavru ayı doğruca ormana koşmuşlar ve orada çiftçiden saklanmışlar.
Ne yapacağız şimdi? Kötü çiftçi prensi de yakaladı.
Dönüp onu da anneni de mutlaka kurtaracağız. Merak etme.
Ne yapıyorsun?
Saraya bir not yazıyorum. Bize yardım gerek.
İyi de nasıl göndermeyi düşünüyorsun?
Hey güzel kuş! Bize yardım edebilir misin?
Böylece Pamuk Prenses yazdığı notu kuşun ayağına bağlayıp saraya göndermiş. Bu sırada çiftçi Pamuk Prenses'i elinden kaçırdığı için öfkeliymiş.
Krallık askerleri gelmeden seni hemen cadıya götürmeliyim. <laughs>
Bu yaptıkların cezasız kalmayacak.
Askerler geldiklerinde biz çoktan cadının şatosunda olacağız. Kolaysa gelip oradan alsınlar seni. <laughs> Şimdi arabayı hazırlayayım.
Of, çok sıkı bağlamış. Kurtulmak imkansız.
Pamuk Prensesle yavru ayı sessizce arkadan çiftçinin bahçesine girmek üzerelermiş.
Çiftçi ortalıkta yok.
Ne yapacağız?
Önce prensi bulmamız lazım. Evi arayalım.
Arka kapı açık.
Evet, girelim. Sessiz ol. Ha? Duydun mu? Koş, koş çabuk.
Hemen çöz beni hadi. Çiftçi gelmeden çabuk.
Of, açamıyorum. Çok sıkı bağlamış.
Eyvah! Saklan, çiftçi geliyor.
Artık gidebiliriz. Gelsin çil çil altınlar. <laughs>
Birden ürkütücü bir kükreme sesi duyulmuş.
Annemin sesi bu. İşte orada. Evin içinde, kafeste. Korkma, sana bir şey yapmaz.
Pamuk Prenses kafesin kilidini açmış.
Koş anne koş. Çiftçi kaçıyor, prens elinde.
Hızlan bakalım uyuz at. De! Hey, ne oluyor? Olamaz! Olamaz! Aa! Dur, dur lütfen. Bir şey yapma bana. Yalvarırım.
Senin için çok endişelendim prensim.
Merak etme, ben iyiyim. Siz de iyi misiniz? Çok iyi iş çıkardınız ufaklık. Sana da teşekkür ederim anne ayı.
Bu sırada kralın askerleri de çiftçinin evine gelmişler.
Evet çiftçi. Bu yaptığın kötülükler için yargılanacaksın. Götürün onu.
Beni yeniden anneme kavuşturduğunuz için size çok teşekkür ederim.
Böylece yavru ayı annesiyle birlikte ormanın yolunu tutarken Pamuk Prensesle Prens de mutlu bir şekilde oradan uzaklaşmışlar.
Hey çocuklar, yeni videolarımızdan haberdar olmak için hemen abone olun ve zili tıklamayı da unutmayın.